Laboratuvarından arıyorum. Bağışçı olmak için kan vermişsiniz.
Ha evet, sonuçlar çıktı mı?
Kan değerleriniz incelendi. Eğer isterseniz bağışçı olabilirsiniz.
Aa, uyumlu çıktım yani öyle mi?
Sizin gittiğinizi sanmıştık. Beyefendi sizi sorunca.
Tamam evet. Ee, ben gittim. Ben gittim. Beni görmediniz. Tamam mı? Yokum ben. Lütfen.
Kenan Bey, mektubunuzu aldım ama sizi görmeye gelmem mümkün değildi. Gitme kararınıza saygı duyuyorum ama keşke şartlar başka olsaydı ya da siz biraz sabır gösterebilseydiniz. Ömer'le ilgilenmem gereken şu süreçte, üstelik Halil'le yaşadıklarınızı düşününce gitmek istemenizi anlamaktan başka bir şey gelmez elimden ama bir ihtimale inanıp benimle ona tutunmak isterseniz mutlu olurum. Ancak bununla ilgili bana bir tarih sormayın, zira şimdilik verecek bir cevabım olamaz. Hatta kalmaya karar verirseniz ben size ulaşana kadar siz beni aramayın. Yolda karşılaşsak dahi tanımazdan gelip geçin. Birinin bile bizi bir kez daha yan yana görmesinin oluşturacağı infiali ne siz ne de ben kaldırabilirim. Size yazdığım şu satırlardan bile kimsenin haberi olmamalı. Yoksa ikimiz için de bir şeyler başlamadan biter. Beni anladığınızı umuyorum. Eğer gitmeye kararlıysanız üzülmekten ve kaderime razı olmaktan başka bir şey gelmez elimden. Yolunuz açık olsun. Burada kalacağınız umuduyla. Hoşça kalın. Vildan.